Arkadaşlar kanalımıza tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Tedbirlerimizden belli olduğu üzere korona bende yok çünkü ben yine bir şeyler yapacağım ama ellerimi hep yıkadım.
Bende eldivenler var.
Bakın hatta şimdi Rebul sponsorluğunda
Abi kendi bir dezenfekte et yani.
kendimi dezenfekte edeyim.
Benim var zaten.
Sen hazır edilmişsin dezenfekte.
Benim kendim dezenfekteyim ben.
Zaten bu sıralar şöyle göstererek.
Sponsorluk almadık. Zerre paramız yok. <laughs>
Fakiriz oğlum biz.
Rebul bize bir destek atarsa eğer.
Gösteriyoruz yani.
Dekorumuzda görmüş olduğunuz üzere havlu kağıt, tuvalet kağıdı ve geçen bölümde söz verdiğimiz nakışımız, etaminimiz, malımız yanımızda.
Malımız.
Efendim anlaşılacağı üzere bu bölümümüz biraz gündeme dair, korona özel. Neden gündeme dair bir şey yapmayalım dedik çünkü yani evet biz de halka mal olmuş kişileriz <laughs> sonuçta.
Tabii ki. Bu bizden bekleniyor yani.
Evet. Belki ben mal olmuş bir kişiyim ama Gökçen kesinlikle mal olmuş bir kişi. <laughs> Bu bölümü çekerken Gökçen bize ne yapacaksın?
Size iplerimle rengini özel seçtiğimiz çok...
Kazağımla da uyumlu.
Evet, kazanma da uyumlu olmuş ha.
<laughs>
Çok steril iplerimizle sürpriz sonunda görürsünüz ne olduğunu. Küçük bir atraksiyonel, can canlı bir prototip hazırlayacağım size.
Can canlı.
Bunu sonra isterseniz büyüterek <laughs> hayatınızda da kullanabilirsiniz tabii ki.
Harika. İsterseniz evde deneyebilirsiniz.
Hiçbir zarar yok yani.
<laughs> Aynen, lütfen denemeyin yazısı yok. <laughs>
Çekim sırasında hiçbir hayvana, canlıya, bitkiye zarar da verilmedi.
Asla.
Asla tabii ki.
Asla.
Saçmalamayın. Sadece bugün tabii ortamımız biraz farklı olduğu için misafir kedimiz olamayacak ama olsun.
Evet. Ama tanıtım videolarında zaten gördünüz, görüyorsunuz. Çok güzel kedileri var Gökçe'nin.
<laughs> 3 tane ya. <laughs>
Evet. O zaman ben bir girizgah yapmak istiyorum.
Evet, ben de
Sen de bir başlangıç yap bakalım ipine.
işlerimi.
Şimdi efendim bu geçtiğimiz zor günlerde diyebilirsiniz ki ben niye nefret edeyim? Ama dışarıdayken çünkü nefret edilir normalde insanlardan. Biz size 5 tip şey çıkardık, korona tipi çıkardık. Evden de nefret edebileceğiniz 5 tip korona.
Evet.
Bunları konuşacağız bugün. Öncelikli olarak bu zamanlarda dışarı çıkmayın, evde kalın, hashtag evde kal Türkiye.
Hashtag.
Denilirken böyle ülkemiz insanlarının genci yaşlısı hiçbir farkı olmadan spora olan aşkı bizim çok dikkatimizi çekiyor. Eminim sizin de çekiyordur.
Aşırı.
Bununla ilgili hani ben bir <laughs> girizgah yapayım ama Gökçe'nin de söyleyeceği çok şey var. Yani aynen.
Sen başla anam, ben devam edeceğim.
<laughs> Yani arkadaş hani ne bileyim koşularda falan hani totalde kaç şey olur ki? Kaç katılımcı olur yani 30 olur, 50 olur. Ya da işte bu sayı hani en fazla 100 mü olur, 150 mi olur? Ya olamaz bile yani. Bu kadar insan, bu kadar katılımcı hani olmaz. Hani bundan daha fazlasını niye sokakta görüyoruz? Ya da evde zaten kalmamızın amacı insanlarla temas etmek değilken, bakın bizim aramızda da olduğu gibi.
Evet. Sosyal mesafe. Tam 1,5 metre.
<laughs> Dışarıda neden insanlar yan yana yürüyor, koşuyor?
Ölçtük.
Gökçe.
Ya bunu ben de hep düşünüyorum. Bir de böyle şey, hani işte bu kapalı alanları falan böyle kapattılar biliyorsunuz. Kafeler, işte ne bileyim yemek, restoran, bilmem ne, kuaförler, hani her yer kapandı ve böyle insanlar hani açık havada böyle çok risk yok falan filan muhabbetinden midir nedir? Şu anda sahillere, işte ne bileyim böyle parklara akın etmiş durumdalar ve yani hani kapalı mekanda kalsan yani daha sağlıklı falan olabilir. Hani açık havanın da artık oksijenlenmenin de bir sınırı var diye düşünüyorum yani.
Şeyi gördün mü? Zeytinburnu'ndaki halayı.
Ay evet ya, tabii ki işte inanılmaz yani, sonuçta dans da bir spor olarak bakıyorlarsa tabii.
Ama halayda serçe parmaktan birleşmek suretiyle aradaki mesafeyi koruyarak aslında halay çekmişler.
Evet, bilinçli bir halay yani, çok da bilinçli.
Yani ben gördüm, iki kişi arasında 1,5 metre vardı. <laughs> Social distance ya.
Şey diyorlar herhalde, o şey muhabbeti vardı ya, iki kol açıklığı işte bir insan boyu falan, hani yeterince böyle uzaktan şey yaparsan diye. Yani bir de ya o kadar doldurdular ki sahilleri, parkları bilmem ne, gerçekten bir balık istifi, hiçbir açık havanın bir metrobüsten farkı kalmadı bence yani.
Yok.
Çıldırmışçasına böyle ya da şey diye mi düşünüyorlar, hani boş vaktimiz var, spor yapalım, forma girelim, bu karantinadan evet kendimize böyle bir şeyle pozitif bir katkıyla çıkalım falan diye herhalde.
Yaz geliyor. Şimdi ya öyleyse ben de hani bu konuda bir şey yapmak isterim. Çünkü ben ayı gibi yiyorum. Yani gündüz gece yiyorum. Mutfak mesailerim arttı. Ailemle sadece mutfakta zaman geçiriyorum. Çünkü birleşiyoruz yani yarım saat başı. <laughs>
Yemek birleştirir.
Ama bu forma girme olaylarını evde yapabilirdik ya.
Ya tabii canım yapabilirsin. Bir de yani hani ben şimdi biraz da ilgileniyorum biliyorsun, yoga moga yapıyorum.
Hmm.
Çok acayip <laughs> yogalı bir insanım.
Ya çok iç huzur.
Zaten bir sürü böyle bu şeyler de hani hep yok canlı yayın, işte ücretsiz online ders, hani zaten konserlerin monserlerin de hani bir sürü böyle şeyleri oldu ya.
Ha.
İşte ne bileyim sanatçılar canlı yayın açıyor. İyi ki de yapıyorlar bu arada bunu.
Ben çok mutluyum. Dün akşam Begüm'ü izledim.
Ben de çok mutluyum.
Müthişti Zorlu PSM'de. Zorlu PSM'nin canlı yayında ama olsun.
Yani kendi evinizde de yapabileceğiniz bir sürü sportif aktivite, efendim fiziksel olaylar varken neden kendinizi sahillere, parklara atıyorsunuz? Hani buradaki
Neden siz Şeyma Subaşı gibi bir saatlik workout'unuzu paylaşmıyorsunuz story'de?
evet bakın Şeyma bile ya, koskoca Şeyma Subaşı yani o bile yapıyor ki evinde sporunu, diyor ki 45 minute workout.
Ya.
O her zaman rakamla okunur yani bu arada.
<laughs>
<laughs> Rakam her zaman Türkçedir.
Bir hour.
Bir hour'luk workout'unu paylaşıyor.
Aynen öyle.
Ve kendi storylerinden <laughs> yaptığı muhteşem spor hareketlerinde.
Ya şey diyebilir miyiz peki yani Şeyma Subaşı bile evdeyken. Anladın mı?
Senin dışarıda ne işin var arkadaşım ya?
Aynen öyle ya. Yaz kış gezen hatun evde kalırken benim babam niye dışarı çıkmak istiyor yani?
Ya bu arada evet yani bu babalar, babalarımız, anneler, annelerimiz. Babam da bu arada kendini yürüyüşlere aşırı derecede verdi. Ama şu an yasaklı tabii, yapamıyor ama.
Kalpler kırık.
Aynen ama böyle bu şey hani yasak gelmeden önce ben sahilde yürüdüm, bilmem kaç kilometre yürüdüm. Sonuçta doktorlar da öneriyor, bağışıklık sistemini güçlendirmek için spor lazımmış falan diye. Evinde yap arkadaşım, evinde yap. Hobi olarak yine yap yani, değil mi?
Spor lazım da yani şimdi herkes aynı şeyi düşünürse yani bilemiyorum ne olur. Ama belki böyle iç içe olduğu için konular böyle peş peşe girebiliyoruz, bir sıkıntı olmaz <laughs> herhalde akış olarak. Ama yaşlıların son zamanlardaki hani medyaya yansıyan ya da evimizde gördüğümüz kadarıyla yaşlıların ergenliği diye bir şey var. Ergenuslar ya.
Tam tam. Yani bir de şey çok komik. Zaten ben bunu akıllı telefon muhabbetinde de yaşamıştım. Önce hani laf ettikleri 500 milyon şeyi hani işte niye WhatsApp'ta bu kadar geziyor, ne var bu Instagram'da falan diye isyan ettikleri her şeyi kendileri yapması cabası.
Ha.
Bir de böyle hani ben tabii ki yine kendi ailemden örnek vereceğim. Birlikte yaşamıyor olsak da telefonda konuşuyoruz her gün sonuçta. Çok geziyorsun, azıcık evde otur.
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
Bilmem ne. Hep dışarıdasın, hep oradasın, hep buradasın. Çayını da evde içiver falan derlerken şu an
Annem bana şey diyor mesela, ya yataktasın ya dışarıda. Ya yatıyorsun ya geziyorsun <laughs> modunda yani.
evet.
Canım anam.
<laughs> Ama şu an kendilerini evde tutmak mümkün değil.
Evet.
Gerçekten mümkün değil. Yani
Bu da işte yine bize sana yapıldığını bilmiyorum.
böyle bir
Zamanında işte ergenlikte bana yapılıyordu işte. Çıkmayacaksın, arkadaşlarına gezmeyeceksin. Yani böyle o yasak hani ergenlikte beni cezbediyordu ki hepimiz de etmiştir. Ben buna inanıyorum.
tabii yani
Şu an konulan bu yasak da onları cezbediyor yani.
neden yapmayayım ki şeyi herhalde. Ya bir de bizde şöyle bir şey oldu. Babam şu an yasaklı ama annem değil. Annem <laughs> 61 yaşının avantajlarını kullanarak çıtırcım.
<laughs> Hadi yine iyisin.
Hadi neysin. Valla yani şu an istese gezebilir.
İstese yürür yani.
Ama o da normalde hani evde sosyal hayatı olup işte ne bileyim arkadaşlarıyla sabah yürüyüşleri, işte ev gezmeleri bilmem neleri olurken kadın şu an yasaklı değil ama sürekli şey modunda hiç çıkasım yok. Bugün markete gitmeyi hiç istemiyorum falan diye. Babam da tam aksine böyle hani sürekli evde durayım aman ne zaman kaytarsam şu işten diye bakan adam şu anda en son yani bu yasak geldiği sabah evde ekmek olmasına rağmen, annem börek pişirmiş olmasına rağmen ben ekmek almaya gidiyorum, arabamla gideceğim, bana karışamazsınız <laughs> diye atlayıp ekmek almaya gitmiş. Yani hani normalde yalvarsak yapmaz. Evde ekmek olmasa acımızdan ölsek böyle siz gidin ya ne gideceğim ben yatıyorum falan diye konuşan adam kendini ekmek alacağım diye sokaklara atıyor yani. Atıyor, inanamıyoruz.
Benim annem de şey zamanında böyle hepimizin kullandığı bahaneler olurdu ya işte. Ödev yapacağım diye bilgisayar aldırmak, işte ne bileyim kaybolsam ne olur diye telefon aldırmak falan. Bu gibi bahaneleri kendi durumu için böyle tekrarlamaya başladı. Kendi durumuna güncellemeye çalışıyor şu an. Video izliyor falan işte. Havadan yayılmıyor bu virüs sonuçta insandan insana. İnsanlarla aramızda mesafeyi korursak ben yarın yürüyüşe çıkabilirim <laughs> diye bağlıyor.
İşte herkes o mantıkla bak deminki işte spor aşıklarına geri dönüyoruz yani.
Ama o konuda diyeceğimiz ne vardı? Sağlam kafa her zaman sağlam vücutta bulunmaz.
Her zaman yani sosyal mesafeye dikkat edelim kısacası.
Aynen.
Babam da çok komik. İşe gidiyor. 70 yaşında. Tekrarlıyorum. Yasaklı, şikayet edeceğim yakında. <laughs> Arayacağım.
155'i ararım.
155 ararım diye. Ya o kadar rasyonelize etmiş ki işte o da bu mevzuyu şey diyor. Evden çıkıyorum, arabama biniyorum, ofisime gidiyorum ve orada oturuyorum. Hani anladın mı? Ha evde oturmuşum diyor. Ha orada oturmuşum. Ne olacak diye böyle.
Yani
Ama işte bu mantaliteyle iş yürümüyor yani, bunu bu şekilde rasyonelize edemezsin. Hani
Bakınız İtalya.
evet, yani sonuçta ofiste hiç mi insan evladı yok, hiç mi girip çıkan birisi olmuyor? Oluyor ama o kendince
Ya bir de şey böyle refleks ya zaten böyle Türk erkeğinde böyle çat diye ooo diye elini uzatıyor.
İskenderleri görüyor musun?
Lan elini tutacaksın orada bir şekilde selamlaşmaya çalışacağım bir şey olacak. Ben bugün Gökçen'le buluştum. Ya öpemiyoruz ya birbirimizi. Gerçekten şu mesafeden konuşuyoruz sadece.
uzaktan uzağa böyle ne yapıyorsun diye. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
Yani çok sarılmak istiyorum, sarılamıyorum falan ya. Bunlar da benim acılarım.
Evet yani biz de kendimizce bu şeyi çekiyoruz ve ya şu an şu o kadar komik geliyor ki mesela işte eniştem de sokağa çıkma yasağı gelmiş ve adamın ilk yaptığı iş gidip benzin almak olmuş abi.
Kişisel.
Yani hani sokağa çıkman yasak arkadaşım, arabanda benzin olsa ne olacak yani? Ve şunu diyor, arabayla giderim. Yani hani toplu taşıma arabayla giderim.
Ya
Gitmeyi ver.
doğru.
Gitmeyi ver yani.
Onu da yapma.
Onu da yapmayı ver. Ve böyle hani şey bunları deyince de şey isyanları sende oluyor mu böyle hani çok biliyorsun çok biliyorsun diye, hani ben bizimkilere mesela diyorum uzaktan uzağa uyarılarımızda bulunuyoruz ama
Ben evde OHAL ilan ettim. Yani bir saatte bir işte saat başı kimlik kontrolü yapıyorum.
<laughs> kaç yaşındasın sen?
<laughs> Ozan Güven buldum. Ben sana soruyorum. Benim de denetimlerim var. Evin bütün sorumluluğu üzerimde. Bütün sorumluluğu dedim, markete, eczaneye gidiyorum yani çok bir şey yok aslında.
Eldivenleriyle gidiyor. Ben geçen gün gördüm markette de giyiyor eldivenlerini.
Aynen. Yani sterilim gerçekten, eve girince de direkt duş alıp kıyafetlerimi yıkıyorum falan. Ama buna rağmen yani isyan çıkarsa küçük tuvalet var, nezaret. Herkes kendi o halini ilan ederse, herkes kapısının önünü süpürürse arkadaşlar, dünya daha yaşanılır bir yer olur.
Aynen öyle, değil mi? Ya bir de ben bu annemlerin ergenliği konusunda, yani yaşlılarımız mı diyeyim, ne diyeyim artık bilemedim.
Hı.
Şeye çok gülüyorum.
Büyüklerimiz.
Büyüklerimiz. Şimdi işte bu muhabbet oldu. Dediğim gibi işte benim ailem ayrı bir başka bir şehirde yaşıyor. Tabii ben de şu an çalışamıyorum. Ve annemlerin bana ilk tepkisi şu oldu. Ereğli'ye gel yanımıza. Hani diyorum ki yani hani yolculuk etmiyoruz falan ya böyle canım ailem. Sonuçta diyorum ben İstanbul'dayım. Hani kalabalık bir şehir. Benim oraya ne getireceğim belli değil. Ereğli'de koronanız azmış. Bir fincan da ben getirdim diye. Gelmesem mi acaba falan diye. Ve annemler bu hani süper mantıklı açıklama karşısında şunu diyorlar bana. Kediler var ya. Kediler olmasa gelirdin de. Kediler var. <laughs> Yani böyle Hani tabii tabii hani böyle millet dedi ki aman hadi herkes de bir anasını babasını görsün, bir sarılsın, koklaşsın falan diye.
Tatil çünkü bu. Bu bir tatil. Sarılsın ki daha çok iliklerine kadar yani. Neden hepimiz ölmüyoruz ki falan.
Evet, bir de böyle hepimiz seyahat edelim ki yani böyle yayılmayan birkaç küçük ücra yer varsa hani oralara da bir iyice gitsin yani.
<laughs> Tövbe yarabbim. Ya hep ya hiç arkadaşlar.
Evet yani
Ya hep ya hiç.
böyle bir enteresan durum. Bu şeyde de mottomuzu söyleyelim mi? Yoksa senin buna ekleyecek, anlatacak başka hikayelerin var mı?
Söyleyelim. Ya şey söylemek istiyorum sadece, böyle dışarıda troll videolar çekiyorlar ya yaşlılara. Yapmayın lan onu. Çok üzücü ya.
Ay evet ya, o benim de çok sinirimi bozdu.
Hani çok ayıp ya. Yani
Bu da bizim bir sosyal mesajımız olsun yani.
güzel güzel uyarın. Tabii ki onlar da farkındalar ya da gerçekten televizyonum yok duymadım diyen de var. Hani bilmiyorum diyen var. Hani çünkü sadece İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den ya da Bursa'dan ibaret değil Türkiye, biliyorsunuz ki.
Bu da olabilir. Evet.
Ama böyle
Bu arada şeye de başladılar mesela sanırım bu sebepten ötürü böyle işte megafonlardan hani ilan etmeye vesaire.
Evet.
Yani olabilir, insanların televizyonu olsa bile televizyon izleme alışkanlığı da olmayabilir. Hani öyle bir haber dinleyeyim de aman da bilmem ne diye.
Yani ya velev ki yani yaşlı o, yani hani unutabilir, karşı çıkabilir. Ya yaşlılar çocuklaşıyor, hani çok normal aslında, hani bu kadar gülüyoruz, dalga geçiyoruz ama hani bir noktada hani onları da şey yapmak, böyle irite etmeden ya da incitmeden, kırmadan hani anlatmak. Anlatamadığımız yerde de niye videoya çekiyoruz yani? Niye bunu <laughs> hani bütün Türkiye'ye anlatmak istiyoruz? Hani lütfen kırmadan, incitmeden güzellikle anlatalım.
Evet, bence de.
Anlamayana da bir şey yapmayalım. <laughs> Yapmayın oğlum, ayıptır ya.
Kaç yaşında insan lan onlar?
Aynen. Onların da bizim bu konuyla ilgili mottomuz yaşlıların ağzından.
Karışman kuzum.
Karışman ya, karışman.
Karışman. Kendi hallerine bırakıyoruz onları ama tabii ki yine de alabileceğimiz her türlü önlemi alaraktan işte artık anamıza babamıza ne diyorum ben burada, ergeni veren Allah sabrını da verir.
Aynen.
Sabredeceğiz.
Yapacak bir şey yok. Bu da bir dönem sonuçta, geçecek.
Yapacak bir şey yok.
Umut edeceğiz.
Evet.
Ama diğer başlığımıza minik bir geçiş yapıyorum. Bu konuyla ilgili 1001 tane komplo teorisi var. 1001 tane. Yani hani insanın aklı sırrı ermiyor ya. Ermiyor gerçekten yani.
Pozumuzu verelim.
Bunlar hep Illuminati.
Illuminati.
Bu yüzden içeri almazlarsa eğer bizi.
Illuminati'ye saygımız sonsuz falan. <laughs>
<laughs> Ay Allah'ım.
Ay of.
Peki şey böyle, senin etrafından duyduklarından birkaç tane kesit istiyorum. Sonra ben de anlatacağım.
Çok dramatik bir giriş yapmak istiyorum.
Buyurun.
Nanoteknoloji. Şimdi diyeceksiniz ki bunun nanoteknolojinin bu virüsle ne alakası olabilir? Ne alakası olabilir diye İnsanın aklına geliyor, çok alakalı.
Öyle demeyin. Çok alakalı.
Şimdi biliyorsunuz ki, biliyor yani bunu herkes biliyor. Yani bunlar hep aslında gizli amaçlar ama niyeyse herkes biliyor tabii ki yani. Hani <laughs> yani saçmalamayın. İnsanın teknolojik evrimi artık söz konusu ve yani bu teknolojik evrim nasıl olacak? İşte bize böyle nanoteknolojik çipler, efendim oramıza buramıza yerleştirilen bir takım biyolojik <laughs>
Tövbe tanrıma. Allah korusun ya. Ne diyorsun?
çipler mipler işte koyacaklar bir tarafımıza demek ki <laughs> reddetmenin de bir manası olmayacak. Şimdi tabii ki her zaman korku kazanır. Şimdi bizi böyle virüslerle, salgın hastalıklarla korkutuyorlar ki
Sazlıklardan havalanan.
bir ördek gibi. <laughs> Ürkek, şaşkın. Neydi?
Unuttum.
Ben de unuttum. Neyse, ürkek ve şaşkın oluyoruz, orası kesin.
Siz bir dinleyin o şarkıyı. <laughs> Bizim yerimize de dinleyin.
İşte bizi bunlarla korkutarak bilinçaltımıza böyle ürkütücü şeyler yerleştirecekler efendim. Sonra bir bakmışın ne çıkacak? İşte diyecekler ki aa, biz bir nanoteknolojik çip bulduk. Bunu işte sizin deri altınıza yerleştireceğiz ve bu sizin her gün işte vücudunuzdaki böyle şeyleri ölçecek, değerleri, kan değerlerini, bilmem nelerini ve size diyecek ki iyisin, sağlıklısın ya da aa aman tanrım sende bir şey olabilir, hasta olabilirsin falan diye. Ve biz de diyeceğiz ki aa bak ne biçim olmuştu işte o salgın döneminde, hemen bunu yaptıralım da işte böyle hemen bizi önceden uyarsın diye ikna olacağız tabii ki. Ondan sonra da al sana insanın nanoteknolojik, biyolojik evrimi böylece. O çipi de kabul edeceksin, efendim senin beyninin okunmasını da kabul edeceksin, düşüncelerinin kontrol edilmesini de kabul edeceksin.
Zaten o bir sözleşme şeklinde verirse yani ben hepsini okudum tik yapıp <laughs> devam ederim.
Değil mi? Okudum, kabul ediyorum.
Accept.
Accept. Kimse okumaz çünkü hepimiz biliyoruz. İşte böyle böyle.
O da dijital geliyormuş. <laughs> Kod kod böyle onun diye.
<laughs> Eğer sizi zorla bu çipi kabul ettiriyorlarsa 3 kere gözünüzü İşte buradan insanın böyle bir evrimine doğru bir yola çıkılacağını ve işte hepimizin makinalar tarafından bu şekil kontrol edileceğine falan dair enteresan bir teori var. Anlatabildim mi tam olarak bilmiyorum ama en basit haliyle olay bu.
Ben fişini çekerim.
Ulan benim şarja taktığım alet beni nereye ele geçiriyor?
Makinalı. Nedir sanki?
Benim yaptığım tost makinesi bana mı karşı gelecek ya Allah aşkına diye.
Ya hem bu açıdan yaklaşıyorlar işte şu an gördüğünüz şeyler aslında işte yaşlı nüfusunu azaltıyor. Çünkü işte yaşlılar teknolojiyle uyum sağlayabilecek bir nesil değil.
Ha evet. Doğru, bak bunu atladım ben orada. Niye mesela çocukları etkilemiyor bu hastalık?
Çünkü onlar
Çünkü onlar bu şeylerin içinde büyüyorlar ve yetişiyorlar.
aynen.
Hani gençler olarak da biz daha adapte olmaya okeyiz.
Ya sen zor adapte oluyorsun da.
<laughs> Nenem.
<laughs> Neymiş, nereden açılıyormuş o diye böyle.
Ne yapacağım?
Allah Allah aşkına Skype görüşmesi yapıyoruz yani öyle pozlar görüyorum ki ya SS alıp paylaşacağım ya Instagram'da yani.
Gözleri kanıyor bu kızın.
Aç Aa mesajlara geçti diye. Bir <laughs> bak bakayım kumandayı bozmuş muyum?
Dur sen şimdi bir düzelt diye.
Şeyde işte teknolojiyle uyum sağlayamayacak neslin yok edilmesi vesaire bir komplo teorisi. Ondan sonra işte sanal paraya evrimimizin aslında yani sanal paraya, dijital paraya geçiş yapılırken işte bu salgınların göz korkutması bir komplo teorisi.
Evet.
Ama benim en çok sevdiğim Amerika'da bütün dünyayı yöneten 7 büyük aile.
13 değil miydi ya?
Ya o 20 de olur.
Gitgide sayıları artıyor bu büyük aileler.
Yani biri Rockefeller da diğerleri hiç belli değil yani.
Ben onları hiç bilmiyorum ya.
Ben de bilmiyorum. Yani yıldız.
Rockefeller. Onlar iyi isim yaptı yalnız. Onları herkes biliyor. Bir de onunla ilgili
Lakin yani onlar yönetiyor hani onlar başlattılar çünkü kendi zenginlikleri artacak. Çünkü dijital dönüşümler işte belli başka bir sermaye piyasasını yukarıya çıkaracak bilmem ne falan filan. Yani komplo teorileri bitmiyor.
bitmiyor ya.
Bitmiyor gerçekten.
Asla da bitmeyecek herhalde. Bu arada evet, ben şu Rockefeller ailesiyle ilgili en sevdiğim şeyi söylemek istiyorum.
Senin diyeceğin bir şey var mı komploya dair?
Bunun çok bir tane yaşlısı var ya, böyle çirkin bir yaşlı.
Ha. <laughs>
Onunla ilgili en sevdiğim şey şu. İşte yok bütün organlarını değiştirmiş. Biliyor musun onu?
Hayır abi bilmiyordum.
Bilmiyor musun?
Gerçekten bilmiyordum.
İşte adam böyle kaç yaşında ve hala ölmüyor falan ya işte.
Yok kendi işte 13 yaşındaki bir çocuğun bağırsağını, yok bilmem ne falan diye böyle süper bir <laughs> gözüne çek gözüne az kapattı.
Evet. Hepinizden tiskiniyorum.
Aa, benim onlarla ilgili işte en sevdiğim teori bu yani.
Çok iyiymiş ya.
Adam bütün organlarını yeniletmiş abi. Yani çünkü parası var yani.
İşte bunlar hep Illuminati.
Hep Illuminati.
Değil mi?
Hep Illuminati. Gerçekten yani bunu söylemeden geçemedim ya. Konumuzla alakası yok ama.
Yok yok, alakalıydı bence yani. Bence verimli bir bilgi oldu. Bir daha tiskindim. Nefretim arttı. <laughs>
Komplo teorisyenleri sizden tiskiniyorum. Bir de işte gereksiz şey yaratıyor ya bu.
Ne? Gergin değil mi?
Gerginlik böyle bir iyice.
Tabii canım ya, komplo teorilerinden ziyade böyle daha da kötüye gidecek şeyleri anlatıyor ki insana böyle daha da bir felaket tellalı olayım. Aman hiç umutlu, hiç mi güzel günler <laughs> görmeyeceğiz yani Devlet Bahçeli'ye atıfla.
Kötü günler geride kaldı. Şimdi sırada daha kötü günler var.
Hep de böyle bir umutsuz vakalar, hep de bir böyle karanlık gelecekler hayal ederek.
Evet.
Yani ne bileyim, biz nefret neferi olduğumuzu iddia ediyoruz ama insanlar yani her şeyden nefret ediyorlar.
Her şeyden nefret ediyorlar ya. Bir de işte sonunda bu işlerin şeye çıkacağı muhabbet de var ya.
Neye?
Geçen sana anlatıyordum. Robotların <laughs> istilası. Hayır abi yani ne bileyim ya.
Şimdi robotlar ve
İnsanlar hasta oluyor diye robotlara geçeceğimişiz işte. Bunu da söylemeden geçemedim nanoteknolojiyle <laughs> bağlantılı.
yarın öbür gün bu videoyu capsleyip demişlerdi dersiniz. <laughs> Şimdi dizilerde falan yapıyorlar ya, 2020 bilmem kaçta kıyamet kopacak falan diyene böyle ha bilmiş diye böyle Simpsons'ın bir şeyini atıyorlar falan böyle.
Simpsonlar zaten bu konuda bayağı şey ya. Yani çok
Geleceği öngörüsü yüksek değil mi?
hani hep böyle komplo teorilerinde illa kullanılıyor yani.
Ya of.
Bir de alakalı alakası kesin böyle bu virüsle falan da ilgili bir şey vardır yani hani onda çıkarttıkları kesin kes vardır yani.
Muhakkak vardır. Bilmiyorum. Bulunsun. Bulursanız yorumlara ekleyin, biz de bakalım. <laughs> Başka bir konuya geçiş yapıyorum. Şimdi bu dijital evrim veya işte nanoteknoloji vesaire derken bunun en basit bir stepini bu aralar yaşıyoruz. Uzaktan eğitimler, home office'ler, herkesin evden çalışması, herkesin evden çalışması. Bunların olmazsa biraz ama şu an sıkıntısı yaşıyorum.